Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Çınar? Hemen anlatayım arkadaşlar.
Şimdi.
<laughs> Anlat.
Şimdi böyle
Çınar böyle çarkı çeviriyoruz sırayla.
Muz çıktı. Açıyoruz.
Muzu alıyor ve yiyor Çınar.
Böyle bandırıp yiyoruz. Ya da
Ceza mı çıktı?
Ya da
Onu yapıyoruz.
Ya da
Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz. Çınar ilk sen çevir. Küçükler önden. Çınar çevirdi. Ve muz çıktı.
Muz mu?
Muz. Çınar muz.
<laughs> Aynen
Muz çıktı ve Çınar muzunu afiyetle yiyebilir. Evet, Çınar ilk turdan ödül kaptı arkadaşlar. Sıra
Nasıldı muz Çınar?
Güzel güzel.
Güzel güzel.
Sıra bende. Bakalım bana ne çıkacak? Şeftali çıktı. Güzel.
Bakalım şeftali mi?
İkimiz de ödül kaptık arkadaşlar, aldık arkadaşlar.
Aynen. Şimdi sıra bende.
Çevir bakalım Çınar, yavaş biraz. Evet, Çınar çevirdi. Çınar'a
Hayır.
Acı biber çıktı arkadaşlar Çınar'a.
Bakayım acı biberini nasıl güzel yiyor mu?
Afiyet olsun. Ye bakalım.
Hayır.
Yiyebiliyor mu Çınar acı biberi?
Ya bir kez yemiştim ama çok kötü. Hepsi acayip acı yani.
Diğer turda ödül çıkarsa onu biraz daha.
Hepsini yemen şart değil Çınar. Isır ucundan geri bırak.
Aynen.
Tamam.
Hı, tamam. Su iç su. Su iç su. O nasıl su içmiyor? Kort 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 kort. Oh.
Evet arkadaşlar, Çınar biberini yedi ve kendine geldin değil mi?
Evet arkadaşlar. Çok acıydı.
<laughs>
Geldim geldim, hadi sıra sende.
Sıra bende. Çevirdim.
Acı biber. Muz suyu.
Limon suyu çıktı arkadaşlar. İyi, <laughs> güzel. Burada. Güzel yani. Sıkıntı yok. Evet.
Sıra bende.
<laughs> Sarelle.
Sarelle.
Acını dindirecektir Çınar.
Oo. Evet, sarelle. Acı biberin üstüne tatlı.
Al bakalım.
Tamam.
Oh yarasın.
Evet.
Tosunuma.
Sıra bende. İnşallah bana güzel bir şey çıkar ama kardeşim. <laughs> Çevirdim. Bana da Sarelle.
Aynen.
<laughs> Biraz yavaş çeviriyorum galiba. Bir dahakine daha iyi yaparım.
Hızlı çeviriyorsun bir dahakine.
Hı hı.
Çınar gibi.
<laughs> Pat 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 pat. Ben de az bir şey aldım arkadaşlar. Devam edebiliriz Çınar.
Olmadı ya, sevilemedim ya.
<laughs>
Ay Sarelle.
Sarelle sarelle.
Tamam.
Ya.
Tamam.
İşte.
Çınar acın gitmiştir artık. İki kere Sarelle çıktı sana. Değil mi? Evet. Sıra bende.
Yani.
<laughs>
Sarelle.
Ya.
İlk Sarelle.
Çınar'a bir, Nehir'e bir acı gelmedi. O acı gelseydi var ya.
Aynen. Bana bir limon suyu gelmedi ya, limon suyu seversin.
Buyur Çınar. Acı sos.
Acı sos.
Hayır. Hayır.
Buyur Çınar.
Azıcık ucundan al.
Hı hı.
Çok acı burada.
Azıcık ucundan al.
Azıcık. Tamam.
Heh. Su iç. Su iç su. Çınar çok komik gözüküyorsun.
İyi misin?
Değilim ya. Sen istersen de.
Ben de hemen bana yine limon suyu. <laughs>
Ya bütün limon suyunu bitirsen ya. Ben istiyorum limon suyu.
Su iç Çınar. Yine su iç su.
Tamam.
Ne yapayım? Asım biraz. Su.
Dur Çınar. Evet sen çevir.
Hadi çevir sen. Sen çevir.
Of yavaş.
Oğlum yavaş.
Evet.
Muz.
Muz.
Sonunda güzel.
Ha, ağzın tatlansın.
Evet bu sefer hızlı çevirebildi. Acı su.
Acı.
Aha! Aha!
Aha da acı sos Nehir'e. Aha da acı sos.
Oh.
Hadi bakayım Nehir. Oh ne güzel. <laughs>
Ben de o zamana kadar yapayım şöyle.
Okay.
Ne çıktı?
Limon suyu.
Limon suyu.
Hı, limon suyu istiyordum bak.
Sonunda.
Sonunda.
Evet.
Mis gibi.
Sıra bende. Ve bana ne geliyor?
<laughs>
Sarelle. <laughs>
Herkes sararlı yiyor.
Bu videoda çok fazla söyleyeyim.
Daldır daldır. <laughs>
<laughs> Bak.
Yup. Buyur Çınar.
Hadi Çınar'ım sen de.
Ve
Acı sos. Alıştım artık ya.
Alıştım mı? Acıya alıştım.
arkadaşlar Çınar yerken siz de bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmuyorsunuz.
Hadi.
Eğer abone olmadıysanız da hala abone olursanız çok seviniriz.
Aynen.
Evet.
Evet, sıra bende. Çevirdim ve
Acı sos, acı acı sos, acı sos, acı
Sararlı.
acı biber.
sos.
Acı biber.
Acı biber mi o?
Evet.
Hadi bakayım bir işini bir göreyim Nehir. Nasıl yiyorsun? Yiyormuşsun evde duyduğuma göre.
Aynen hep yiyor.
Öyle dedin ya. O kadar acı biberi kim yedi dedin. Hadi bakayım.
Hepsini yiyeyim mi?
Hepsini ye bakayım yiyebilirsen. Yiyorum dedin.
Aynen. Benim gibi ye.
Yiyebilirsen ye.
Benim gibi ye. Bir dahakine ben de o zaman büyük şekilde yersem çünkü.
Yedin mi lan? Ağzına attın mı? Ne ara? Görmedim ben.
<laughs>
<laughs> Küçüktü bu biber ama çok kötü gerçekten. Alışmışım abi biberin tadına.
Şeftali.
Hop.
Çınar şeftaliyi kaptı.
Evet, sıra bende. Tatlı bir şey çıksın da bu sefer gerçekten.
<laughs>
Acı biber mi?
Bakın. İkinci kez yine acı biber geldi. Görüyor musun?
Ucunda.
Görüyor musunuz? Yazıyı yazıyı görüyor musunuz?
İşte bu sefer daha büyük.
Hadi bakayım. Acı sos bitti. Acı biber bitti. Oraya gelirse hiçbir şey yemiyorsunuz. Bir daha çeviriyorsunuz.
Aynen. Yiyorum hepsini.
Hadi onu göreyim bakayım. Bir ilkini görmedim. Bir tırnak bir şeydi demek ki görmemişim.
Hadi sıra bende o zaman.
Alışmışım birazcık.
Şeftali.
Şeftali mi çıktı?
He.
Hii.
Hiç görmedim.
Nehir yanıyor mu cayır cayır?
Hadi sarayla çıktım. Bu sefer istiyorum bak.
Yok yok, sarayla çıkmasın. Sos çıksın bu sefer de. Ah!
Şeftali.
Şeftali.
Aynen aynen şeftali.
Tüh! Kaçırdık.
Onu da al onu.
Hadi hadi.
Sat.
Birazcık iyi geldi. İyi bu sefer iyi. Birazcık.
Salalle. Ne şeftali mi salalle mi?
Gerçek mi?
Sarelle.
Sarelle. Hadi bakayım Çınar'cığım.
Kulaklarımdan çıkıyor acı arkadaşlar.
Ne güzelsin sen böyle Nehir. Ne güzel yaratmış yar yar senin eline.
Bildim ben.
Yedin mi? Aferin.
Hadi güzel bir şey çıksın yine. Limon suyu.
Ya keşke bana sıksaydı ya. Ya ben bitirsek bütün limon suyumu. Ben seviyorum limon.
Evet Çınar sıra sende.
Kulakların üfürüyor mu? Dumanlar çıkıyor mu kulaklarında?
Salalle.
Yine mi sarelle?
Salalle.
Nehir.
Çok güzel. Üst üste iki tane biber yedim arkadaşlar.
Bakayım.
Acı biber hem de. Hadi. Hadi güzel bir şey. Muz. Çok güzel. Biraz daha yiyeyim arkadaşlar.
Salalle.
Arkadaşlar. Yine sarelle.
Sen nasıl öldün?
Çınar ne güzel gülüyorsun sen öyle.
Oho! Hala arkadaşlar acı devam ediyor.
Kulaklarından duman çıkıyor mu?
Çıkıyor. O sarelle çok
Bakayım. Daldır daldır. Daldır daldır.
Birazcık fazla aldım arkadaşlar çünkü.
Oo.
Aa, nasıl güzel yiyor. Acının üstüne tatlı. İyi gider.
Aynen. Çok acı diye yanıyorum diye birazcık fazla aldım arkadaşlar.
Acı sos.
Bir nehire çıkmadı acı sos.
Çıktı anne.
Bir kere çıktı, ikinciye çıktı mı?
Anne ben biberi yedim. <laughs> Çok güzel.
Olsun, olsun acı sos da çıksın ya.
Hadi.
Ama hala devam ediyor acı. Geçmiyor arkadaşlar. Şeftali çıktı.
Ha, şeftaliyi de bitirdiniz.
<laughs>
Nehir biberi bitirdi. Şeftaliyi bitirdi. Çınar hiçbir şey bitiremedi değil mi Çınar?
Çınar da bayağı bir Sarelle'yi bitirecek. O da bayağı
Sarelle daha bitmedi ki, daha var Sarelle'yi. Ne ettin sen?
Sarelle.
Şeftali bak.
Çınar sen böyle. <laughs> Sarelle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şeftali bitti.
Ben de hep acı sos bana hep.
Evet. Nehir yanıyor. Cayır cayır.
Terledim.
Evet. Yüzü kızarmış. Yanıyor.
Acı sos hep.
Yanıyor. Fuat abi yanıyor.
Acı sos hep bana sıkıyor, ablama da hep acı biber sıkıyor genelde.
Çeviremedim. Evet. Bana şeftali yok. Ondan bir daha çeviriyorum. Çevirdim. Ve <laughs>
Yine şeftali.
yine şeftali. Sarelle.
Bir acı sos çıkmadı ya. Çınar. <laughs> Tamam diyor ya.
Evet. Muz.
Haydi limon suyu.
Tamam öyle.
Muzu yemiyor da limon suyunu içiyor ana. Muz en güzeli.
Yo, limon suyu. Ben limon suyunu <laughs> çok seviyorum.
Sarelle.
<laughs> Sarelle bitti ya.
Bir yandan sarelle yemek istiyorum, bir yandan da istemiyorum. <laughs>
İstiyor mu istemiyor mu?
Hadi bir tur daha yapıyoruz, tamam.
Hı hı. Buyur Çınar.
Artık şansınızı ne çıkarsın.
Acı sos.
<laughs> Acı sos çıktı arkadaşlar. Evet. Bol bol acı yedik arkadaşlar. Evet, bu da son galiba. Ben de çeviriyorum. Bana acı biber çıktı ama çok şükür yok.
Çıktı ama onda yok. Tekrardan çevir.
<laughs> Çeviriyorum.
Ya, <laughs> ikinci kez. İkinci kez yine çıktı Nehir. Gördün mü? Yine çevir.
Çeviremedim. Limon suyu çıktı ama.
Hı.
Çevirmiş. <laughs>
Keşke ben içseydim ya.
Tamam.
Evet.
Şimdi sıra bende mi?
Bitti.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorumlar açıksa yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, isterseniz de paylaşmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, isterseniz de paylaşmayı unutmayın. Bye bye.